Merhaba sevgili arkadaşlar, Hobi Tutkusu kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yün iplikten yapmış olduğum atkının kesme işlemini göstereceğim. Hemen işlemimize geçelim. Görmüş olduğunuz gibi uzunca bir atkı yaptım. Ve artık boyunun yeterli olduğunu düşünüyorum ve kesiyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane ilmeği alttan giriyorsunuz arkadaşlar. Üstten ipliği verip çıkartıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra bu almış olduğumuz ilmeği tekrardan karşıya geçiriyoruz ve bu sefer ikisini, şöyle biraz kalın olduğu için şişlerim, İkisini tekrardan aynı ortadan geçirdim. İpliğimi çektim ve bakın kesme işlemim başlamış oldu. Tekrardan ipliği karşıya geçiriyoruz ilmeği ve ortasından bakın şöyle alttan girerek ipliğimizi de alıyoruz. Tekrardan çıkartıyoruz ve aldığım çıkarttığımız ilmeği tekrardan karşı taraftaki şişe geçiriyoruz. Hemen bitirip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Yaptım ve geldim. Son kez tekrardan gösterip göstermek adına ilmek bıraktım. Almış olduğumuz ilmeği buraya bırakıyoruz. İçinden, iki ilmeğin içinden şişimizi geçirip ipi üstten alıp çıkartıyoruz. Evet, artık bitme noktasına geldi arkadaşlar. Tekrardan bu şiştekini bu tarafa atıyoruz ve ortadan, şöyle göstereyim, ortadan geçecek şekilde şişimizi çıkartıyoruz ve ipimizi üstten, gördüğünüz gibi arkadaşlar, üstten atıp çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, bitti. Şimdi son şişten çıkartmak için ipimizi kestikten sonra üstten çıkartıyoruz. Bu arada arkadaşlar ipi sakın böyle yukarıya doğru çekmeyin. Şurayı şöyle tutaraktan çekin ki sünmesin. Evet arkadaşlar, beni izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Takip ederseniz sevinirim. Instagram adresimi aşağıda açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hoşça kalın.